Merhabalar Oktan Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sorularımız hazır. Hemen başlayalım.
Buyurun lütfen.
Pazar günü Avrupa Parlamentosu seçimleri var. Siz oy kullandınız mı? Bu seçim önemli mi?
Ben oyumu mektupla kullandım. Bu seçim tabii her seçim gibi önemli. Öncelikle şöyle kısa bir bilgi verelim. Birkaç tane parlamento var. Bu Avrupa Parlamentosu Avrupa Birliği'ni oluşturan ülkelerde seçilir. Bunlar sonra Brüksel'e giderler. 3 hafta Brüksel'de, bir hafta Strasbourg'da görev yaparlar. Ve Avrupa Birliği'nin karar mercilerinden bir tanesidir. Avrupa Konseyi bunun dışında vardır. Avrupa Konseyi'nin ayrı bir parlamenterler meclisi vardır. Ona Türkiye'de üye. Ancak bu Avrupa Birliği Parlamentosu sadece Avrupa Birliği üye ülkelerinin seçimle gönderdiği milletvekillerinden oluşan önemli bir kurumdur. Avrupa Birliği'nin yasama sürecini yönetir. Bu yüzden önemli bir seçimdir. Vatandaşlarımıza mutlaka ama mutlaka oy kullanma çağrısı yapıyorum. Oylarımızı mutlaka kullanalım. Bunun dışında ülkelerin kendi parlamentoları vardır. Almanya gibi federal bir sistemle yönetiliyorsanız bir tane federal parlamento vardır. Başkent Berlin'dedir. Eyaletlerinde ayrı eyalet meclisleri vardır. 16 eyalet var Almanya'da. Bunun 3 tanesi şehir eyaletidir. Berlin, Hamburg ve Bremen şehirlerinde şehir eyaletleri vardır. Bunlar eyalet statüsündedir. Parlamentoları vardır. Mesela Bremen parlamentosu vardır, Hamburg parlamentosu vardır. Bunun dışında Hessen gibi, işte Bavyera gibi, Kuzey Ren-Vestfalya gibi eyaletlerinde meclisleri vardır. Bunlar çok yetkilidir yerel meclislerde. Neredeyse bazı konularda federal parlamento kadar yetkilidir. İç işlerine onlar bakarlar, yönetirler. Eğitimden örneğin onlar sorumludurlar. Sağlık politikalarını da onlar yönetirler koordinasyon içerisinde. Sadece dış işlerine müdahale edemezler. Dış işleri tamamen Berlin'deki federal parlamento tarafından idare edilir. Seçme seçilme yaşı da mesela birçok eyalet parlamentosunda 16'dan başlar. Federal parlamento seçimlerinde bu 18 hala. Ancak bu seçimde Avrupa Parlamentosu seçiminde de Almanya'da yeni alınan bir karar, ilk kez 16 yaşından itibaren gençlerimiz de oy kullanacaklar. Onların verecekleri oylar da çok önemli. Buna ülkeler kendileri karar veriyor. Birçok ülke 16'ya indirdi oy kullanma yaşını. Böylelikle gençleri siyasete ısındırmak, dahil etmek istiyorlar. Yunanistan'da da ilginç bir şekilde 17. Onun dışındaki ülkelerde hala 18 olarak devam ediyor.
Bizim açımızdan hangi partiye oy vermek mantıklı?
Şimdi ben herhangi bir insana şu partiye oy ver, bu partiye oy ver denmesini doğru bulmuyorum. Çünkü herkes kendi açısından düşünüp kendisi karar vermeli. Çünkü insanlarımız zaten yeterli kapasiteye sahipler. Hangi partiye oy vereceklerine kendileri karar verebilecek durumdalar. Bunu siyasetçiler söyler. Bize oy verin der. Ama ben gazetecilerin çıkıp da işte şu partiye oy verin demelerini doğru bulmuyorum. Bu yüzden kendi oy verdiğim partinin de adını söylemedim dikkat ederseniz. Herkes kendi açısından düşünsün. Ancak şöyle söyleyeyim.
Mesela bizim açımızdan derken yani hangi açıdan baktığımıza bağlı. Biz neyiz? Mesela herkesin durumu farklıdır. İşte biz Almanya'da yaşayan Türkler. Bu açıdan bakarsak bakalım hangi parti bizim hakkımızı savunuyor? Örneğin sol partiler bizim haklarımızı savunuyor. İşte ana dilde eğitim kim destekliyor? Sosyal hakları kim arttırıyor? Mesela biz işçiysek, işçiyiz. O zaman ekseriyetle toplumumuz işçi. O zaman işçi haklarını savunan partilere bakmamız lazım. Tabii bu soru işaretlerini yan yana dizdiğiniz zaman da ortaya sol partilerden biri olarak bir formül çıkıyor. Ama tabii yine herkes bizim aramızda zenginler de var, işte sermaye sahipleri var, paradan para kazanan, işte milyarları olan insanlar da var. Milyarları olan belki yoktur ama yüz milyonları olanlar var. Onlar da liberal veya işte sağ partileri tercih ederler. Herkes kendi konumuna göre kendi kararını vermeli diye düşünüyorum.
Dava Partisi de seçimlere giriyor. Bu parti Türkiye'nin güdümünde bir parti mi?
Evet, şimdi öncelikle Türkiye'nin güdümünde derken biz bu hatayı çok yapmaya başladık. Türkiye son 20 yıl aşkın bir süredir tek bir parti tarafından yönetildiği için devletle parti iç içe geçmiş hale geldi. Devletle hükümet daha doğrusu sanki tek bir kurummuş gibi algılanır hale geldi. Bu doğru değil. Daha evvel hatırlarsınız 90'larda devlet deyince başka bir şey akla gelirdi, hükümet deyince başka bir şey akla gelirdi. Doğrusu da oydu. Yani devletle hükümeti ayırmamız lazım. Türkiye'nin güdümünde ifadesi bence zaten Almanlar da Türkiye'nin güdümünde derken şunu kastediyorlar. İşte iktidar partisinin, AK Parti'nin veya işte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın güdümünde mi gibi bazı sorular soruyorlar. Bunu iddia ediyorlar. Böyledir diyorlar. Açıkçası ben zannetmiyorum. Yani Dava Partisi zaten seçimlere şu anda giriyor. Hayırlı olsun. Onlara da başarılar diliyorum. Cesaretli bir karar aldılar. Seçime girmek zor çünkü sonuçta olumsuz bir sonuç da elde edebilirsiniz. Ama ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın veya AK Parti'nin gidelim de Avrupa Parlamentosu'na işte 2-3 tane milletvekili sokalım, böylelikle orada etkili olalım diyeceğini zannetmiyorum. Çünkü bu zaten onlara herhangi bir fayda sağlamayacaktır. Yani bu bizim buradaki bakış açımız. Dava Partisi buradaki vatandaşlarımıza ne vaat ediyor? Ona bakmak lazım. Ben parti programlarını okudum. Herkes okuyabilir, vaatlerini dinleyebilir. Eğer işine geliyorsa, hoşuna gidiyorsa, inanıyorlarsa onu aynı şekilde onu da destekleyebilirler. Ben Erdoğan'ın ya da AK Parti'nin güdümünde olduklarını zannetmiyorum. Ama tabii şu da bir gerçek. Adayların tamamı da AK Parti ile bir şekilde bağlantılı isimler. İşte biri AK Parti'nin buradaki lobi teşkilatı olarak bilinen zaten Avukat Fatih Singal liste başı adayı yanılmıyorsam. Kendisi zaten açık bir şekilde UİT'in, AK Parti'nin bir lobi örgütü diyebiliriz UİT için. Onun zaten yönetim kurulundaydı uzun yıllar. Dolayısıyla bir şekilde bağlantıları olduğu gerçek. Ama ben işte hükümetin geleyim de Almanya'da parti kurayım da seçimlere gireyim, aday seçtireyim gibi bir şey düşündüğünü zannetmiyorum. Alman medyasının bu işi biraz abarttığını düşünüyorum.
Avrupa Futbol Şampiyonası başlıyor. Hangi takım tutuyorsunuz?
Komik geldi bu soru bana. <laughs> Şimdi bu soruyu bana bir Alman arkadaşım sormuştu üniversitede. Şimdi sen hangi takımı tutuyorsun? Tabii ki Türkiye'yi tutuyorum. Hangi takımı tutmamı bekliyordunuz?
Yani gerçekten
Ya Almanya'yı da tutuyoruz tabii ama Türkiye'den sonra. Yani önce bizim için tabii Türkiye, daha sonra Almanya diyebilirim. Türkiye ile Almanya maç yaparsa işte hangisinin ihtiyacı varsa onu tutarım. Mesela diyelim aynı gruba denk gelmedi ama denk gelseydi işte bu maç diyelim Almanya kazanırsa ikisi beraber çıkacak. Türkiye zaten çıkıyor, Almanya yenerse ikisi de çıkıyor olsaydı Almanya'yı tutardım o maçta. Ama genel itibariyle finale kalırlarsa Türkiye ile Almanya, Türkiye'yi tutarım. Ben çifte vatandaşım, ikisini de tutma hakkım var. Ama tabii ilk tercihim benim her zaman burada Türkiye olur. İkinci tercihim Almanya olur. Ama Almanya ile diğer takımlar maç yaptığında tabii ki Almanya'yı tutarız. Almanya şampiyon olursa da Türkiye elendiği takdirde oldukça seviniriz. Sevinç gösterisi bile yaparız.
Avrupa Merkez Bankası faiz indirimine gitti. Emlak fiyatları artar mı?
Artabilir. Artış beklentisi var daha doğrusu. Şöyle, şimdi ekonomide bazı temel kabuller vardır. Genel kabuller. İşte bunu şöyle düşünebiliriz. Mesela faizler artarsa ne oluyor? Bir kişinin, ev almak isteyen bir kişinin bankaya ödediği para yükseliyor. Bu durumda ne olur? Bankaya çok fazla para öderseniz ev sahibine ödeyeceğiniz, evi satan kişiye veya firmaya ödeyeceğiniz para için cebinizde daha az para kalmış olur. Böylelikle dersiniz ki yani bu durumda biraz faizler çok yükseldi. Demek ki para bulmak zor. Para bulmak zorlaşınca piyasada ödeme yapmak için ayrılan kalan para da zor. Bu yüzden dersiniz emlak fiyatlarında biraz düşüş olur. Faizler düşerse de emlak fiyatlarında artış olur. Şimdi nasıl artış olur onu bir ifade edelim. Neden faiz düşer ya da artar? Bu tamamen ekonominin genel gidişatına bağlı bir şey. Faiz arttırımı yapıldığı zaman masraf artacaktır. Böylelikle emlak piyasasına, kartellerine ödenen para da ister istemez düşüş olacaktır. Son yıllarda da zaten bunu gördük. Çok ciddi şekilde faizler yükseldi. İşte %1'lerdeydi, işte %4'lere, 4,5'lara kadar çıktı. Ondan sonra şimdi yeniden ister istemez düşmesi bekleniyor. Çok büyük bir indirime de aslına bakarsanız gitmedi. Avrupa Merkez Bankası 25 baz puan politika faizini indirdi. Mevduat faizinde de buna bağlı küçük bir düşüş oldu. Ama bu eğilimin devam etmesi bekleniyor. Bu durumda emlak fiyatlarında da artış beklentisi ister istemez olacaktır. Şimdi yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Vatandaşlarımız soruyorlar bazen işte ev almanın zamanı mı, ev alayım mı, faizler düşer mi, artar mı? Çok bir şey değişmiyor. Ev alma imkanınız varsa ben her zaman oturduğunuz evi almanızı tavsiye ederim. Ama ödediğiniz faiz veya işte ödediğiniz kredi toplamda ödeyeceğiniz kiradan çok yüksek olmasın. Çünkü yarın öbür gün insanın başına bin tane dert gelir, iş gelir, işsiz kalabilirsiniz. Çok zorlanmayacak şekilde bunu ayarlayabiliyorsanız yapmanızı tavsiye ederim. Herkesin oturduğu evi almasını tavsiye ederim. Ama bunun dışında işte ben ev alayım, Bunu kiraya vereyim derseniz iktisadi açıdan ben bunu tavsiye etmem. Sadece iktisadi açıdan değil, siyasi açıdan da ben böyle hiçbir şey yapmadan evden, paradan para kazanılmasına o noktada karşıyım. Zaten hiçbir finansçı, iktisatçı da size ev alın, kiraya verin, böylelikle çok zengin olursunuz demez. İktisadi açıdan da bu doğru bir şey değildir. Parası olanlar bunu farklı şekilde değerlendirebilirler. Örneğin borsaya yatırabilirler, fonlara yatırabilirler, bir iş kurabilirler iyi kötü. Bunları teşvik etmek lazım. Bankalar arasında da çok ciddi farklar var faiz oranlarında. Mutlaka farklı yerlerden teklifler almanızı öneririm. Kendi bankanızdan muhtemelen en güzel teklifi alırsınız. Ancak aracı kurumlar var. Onlar ücretsiz olarak böyle bir finans analizi yapıyorlar. Birçok bankadan fiyat alıyorlar ve size teklifte bulunuyorlar. Aracı kurumlarda bir tane de değil, birkaç tane aracı kurumdan teklif alıp sonuç itibarıyla hangisi sizin işinize geliyorsa onu değerlendirebilirsiniz. Ha bir de faizsiz olduğunu söyleyen bankalar var. Onlara en çok dikkat etmeniz gereken kurumlar olarak ben görüyorum. Çünkü genelde en yüksek faizleri onlar veriyorlar. Şöyle düşünün, faizsiz diyorlar ama aldığınız zaman parayı geri öderken sizden daha fazla para alıyorlar. Bunun adına da mesela kar payı diyorlar. Ama adına ne derseniz deyin, kar payı deyin veya faiz deyin, hiç fark etmez. Sonuç itibariyle ödediğiniz para aldığınız paradan yüksek oluyor. Zaten o bankaların o büyük büyük binalarını, o üst düzey yöneticilerinin büyük büyük maaşlarını bu şekilde finanse ediyorlar. Şöyle bir sistem olsaydı, mesela bizim bir dayanışma, o kooperatifçilik gibi, efendim biz işte ev alacağız veya bir site yaptıracağız, herkes buna para versin. Biz faize hiç girmeyelim, bulaşmayalım ki ben de hiç sevmem faizi. Bunun karşılığında vatandaşlarımız ortak bir havuz oluştursun, eski kooperatifçilik bir yer yapalım, çok güzel. Ama bu sistem öyle işlemiyor, şöyle işliyor. Siz ev alıyorsunuz ve aldığınız paradan daha fazlasını ödüyorsunuz. Ödediğiniz para da nedense, ne hikmetse her seferinde piyasadaki faiz oranının, ortalama faiz oranının çok daha üstünde bir para oluyor. Mesela Stiftung Warentest'in listeleri vardır. En yüksek faiz veren bankalar ve en uygun krediyi nereden alabilirim? İnternette arama motorlarında bunlara bakabilirsiniz. Böyle siteler var, bakabilirsiniz. Oraya girdiğiniz zaman görürsünüz ki en <laughs> tepede yer alanlar liste başı her zaman faizsiz olduğunu söyleyen bankalardır. Çünkü onlar genelde, çoğu için söylüyorum tabii, hepsi için değil, genelde en yüksek faizleri onlar alırlar. Faiz ben sevmem dedim. Faiz, Ahmet Faiz diye bir Pakistanlı şair var. Pakistan'ın Nazım Hikmet'i diyebiliriz. O da solcu bir şair. O da sürgün edilmişti ülkesinden. Çok zor günler geçirdi. Onu severim. Onun dışında bir faizi sevmem. Benim enteresan yüksek lisans tezim de burada Frankfurt Üniversitesi'nde İngiltere Merkez Bankası'nın kuruluşu üzerineydi. Orada da mesela faiz bu arada bütün dinlerde haramdır. Sadece İslamiyet'te değil, Hristiyanlıkta da, Yahudilikte de haramdır.
Kitaplı dinlerin tamamında haramdır. Şöyle formüller buldular. Mesela İngiliz faizsiz de modern iktisat işlemiyor. Yani modern finans sistemi faizsiz işlemiyor. Bu yüzden İngilizler şöyle bir formül buldular. Merkez Bankası'nı kurarken ikiye ayırdılar o ifadeyi. Bir faiz dediler. Bir de bizdeki mesela aşırı faiz, işte riba diye çevirebileceğimiz faiz ve riba diye iki ayrı ifadeyle bunu oluşturdular. Yeni dönemde kuramsallaştırdılar. Ve riba yasaktır, haramdır. Hristiyanlıkta faiz caizdir gibi bir şeye getirdiler. Osmanlı'da da benzer bir tartışma olmuştu. Mesela Kanuni döneminde Hristiyanlar faiz alıp verirlerdi birbirlerine ve hızla zenginleşirlerdi. Müslüman tüccarlar tabii kredi alamadıkları için büyüyemezlerdi ve aralarında anlaşarak para vakıfları kurmuşlardı. Para vakıfları Osmanlı'nın o ilerlemesine önemli bir rol üstlenmiştir. Para vakıflarında verilen faiz oranları, faizle alınan borç konusunda ödenen faiz miktarları piyasaya göre daha düşüktü. Sonra ulema buna itiraz etti ve dönemin Şeyhülislam'ı faizle borç alınmasını yasakladı. Yasaklayınca Şeyhülislam'ı padişaha şikayet etti esnaf. Çünkü başka bir şekilde bu sistemin işlemesi mümkün değil. Padişah da Şeyhülislam'ı görevden aldı. Yerine başka bir Şeyhülislam getirdi. O yeniden serbest bıraktı. Ebu Suud Efendi mesela dizilerden de çok bilinir. Epey popüler şu anda. O sahneleri bilmiyorum. Ben o diziyi izlemedim ama bu faiz fetvasını gösterdiler mi bilmiyorum. O dönemde Ebu Suud Efendi'nin şöyle bir fetvası vardı. Para vakıfları İslam toplumunun refahının geleceği için, güvencesi için %12'ye kadar faizle borç verebilirler demişti. Yani bu durumda yine ikiye ayırıp işte faiz ve riba deyip faiz olgusunu kabul etmek zorundayız ister istemez. Aksi takdirde faizsiz bir şey zaten almıyorsunuz. Daha yüksek faizle borç almış oluyorsunuz.
Çok teşekkürler Oktan Bey. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Haftaya yeniden çok güzel haberlerle inşallah bir arada olmak dileğiyle. Milli takımımıza da buradan önümüzdeki şampiyonada çok başarılı bir maç trafiği geçirmesini diliyorum. Maçlarda da inşallah olaysız, kazasız, belasız, sıkıntısız güzel bir eğlence ortamı olur. Hepinize sevgiler, saygılar değerli izleyiciler. Hoşça kalın.